Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bir sonra sağlık arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biz bir saat erken geldik. Normalde 6.30'da geliyorduk Bugün 1.30'da geldik. Arkadaşlar e, cumartesi günleri böyle oluyormuş. Geçen, geçen hafta gitmedik. Ondan önceki hafta gittik. Yine aynı oldu. Arkadaşlar bugün e, ne yapak ne yapak Şaştık kaldık. Mesela dedim kızım ne yiyeceğiz dedim. Vallahi bilmiyorum dedi. Ben de canım makarna istedim ne zamandan beri. Dedim bir makarna yapayım da yiyeyim dedim. Hep beri Soslu. bir şey He. Soslu makarnadan. Çocuklar da seviyor. Ben de seviyorum. Dedim makarna yapak da yiyeyim dedim. Hatta geçenlerde ben işte çocuk şunu oğlan bunu istedi. Kız bunu istedi. <laughs> Yaptım deyince biri yazmış ki ne. Çocuklara bahane etme. Senin boğazın kötü. Sen istiyorsun diye yazmış. Neyse yani ben boğazım kötüymüş, ben canım istiyormuş da onun için ben yapıyorum Şimdi sizi bana ne Çocuklar istiyorlar, ben de yapıyorum arkadaşlar. Bu yani ben çocuklarım her zaman ön planda, bunu her zaman da söylüyorum. Ben he, he kimseye de alakadar etmiyor yediğimiz, içtiğimiz. Biri yazmış, şükretmeyi bilmiyorum, ne kadar ağlıyor falan diye. E, bir demiş ki ne, ee, biraz şükret. Bunlar hep ayrı ayrı yorumlar tabi. Biraz şükret. Biraz işte şey yap. Youtube'da güzel para varmış. Hem buradan alıyorsun hem e, çalışıyorsun yiyen ama yine de gözüm doymuyor demiş. Arkadaşlar çalışma ayrı, ağlama ayrı. Arkadaşlar Youtube'da güzel para var. Şöyle güzel para var. Ee, videoların izlenirse güzel para var. Benim günlük video mesela 20 bin, 30 bin veya da 15 bin izlenecek ki ne ben parayı kazanacağım, benim çalışmaya ihtiyacım kalmayacak. Ama benim videolarım öyle izlenmiyor ki yani videolarım 4 bin, 3 bin, 3 bin 800 o civarda izleniyor. En fazla 4 bin, 5 bin izleniyor yani. İzlenmiyor ki ne hani desem ki ne izleniyor. Para kazanıyorum, gözüm doymuyor. Onun için daireyeten yemeğe gidelim. Kim ister oradaki tozu pası, Vallahi video çekmesi telefon yasak olmasa size çekeceğim videoyu göstereceğim. Nasıl bir ortamda çalıştığımı, toz, gürültü, aşırı derecede. Biz resmen böyle hurdanın içinde, talaşın içinde tamam mı? Talaşın içinde, hurdanın içinde hurda arıyor biz öyle düşünün yani. O da ne oluyor? Ağzımıza, burnumuza toz doluyor. Çalıştığım gerçekten kolay yer değil. Hatta arkadaşım dedi ki ne ben buraya geldim geleli dedi. Gözüm dedi. Görmesi yani ilerledi dedi. Hani görmüyorum dedi. Uzağı göremiyorum dedi. Kadın geçen doktora gitti. Doktor kesin ameliyat demiş. iki doktor, iki göze 95 milyar para istemiş mesela. Yani çalıştığımız ortam gerçekten öyle şey değil. Hatta ben Rümeysa'yı da götürecektim. Sonradan vazgeçtim. Dedim aman en azından ben gidiyorum. Meysa benim evde yemeğimizi memeyemizi yapıyor. En azından. Bıçak nerede? Bıçak burada da kızım. İki dakika şu şeyi soyayım, şafiğimi şey doğrayayım da ondan sonra. <laughs> sen sen unutmuş musun Ben de biraz uzandım Abdullah'ın yanına. Onları gördüm. Onun için geri kattım. Eşime telefon geldi. Bizim bir abimiz var. Onun kızı evlendi. Onun için bu lazer ocaktan istiyor. <gülüyor> <Al>. <gülüyor> o lazer ocaktan istiyor. Dedi bir tane getirin. Parası neyse verelim. Biz dedik önemli değil parası. O da düğün hediyemiz olsun. Zaten 1 liraya satılıyor bunlar da. Burada öyle. Eğer Trendyol'da yolda falan varsa internette yani onlar biraz daha pahalı oluyor. Onu istedi. Dedi iki kişiler dedi. Zaten dedi yemek yemeye, çay yapmaya iyi Biz de dedik tamam dedik. Arkadaşı aradım. Ona dedim senin aldığın bir yeri vardı dedim. Oraya sor dedim. Kaç lira dedim orada. Bizim markette bin liraya alırken orada 800 liraydı. En azından bari 200 lira karları olur adamlar. Bir an aşkım da salata yapıyor. O bak makarnayı duyunca o dedi. Sevindi uzun makarnamı da. ben Yani de her dedim o dedi. Sevindi. Yani boğaz ayrı mesele. Hani kendin düşkün olması ayrı mesele ama çocukların istemesi ayrı mesele. Biraz fazla oldu sanki. Dermin mi kız? Sote gibi oldu. bugün öğlende bulgur pilavı vardı arkadaşlar. Tavuk sote vardı. Ondan sonra salata vardı. Ayran vardı. Ben de yanımda iki tane üstü bir yere götürmüştüm. Hacer ablamız var bir tane. Bizim başkomutanımız gibi aynı. O soğan dilmişti. Ondan da bir dilim soğan aldım. Öyle yedik. Ayran bir bardak ya. Küçük şöyle o yetmiyor. Bir şey de su götürüyorum ben yanımda yukarı giderken yemeğe giderken yani. Yemeğe yukarıda o da var. Orada yok klima var orada. Orada yiyor. Salsası da ezildi arkadaşlar. Bunu şimdi yüzüne içine koyayım. Ondan sonra Suyu kaynasın, suyu kaynattıktan sonra makarnasını atın içine. Her seferinde havuç falan da yok da bu sefer havuç ben istemedim. Dedim havuç olmasın bu sefer de baharatlarını attık her şeyini attı şimdi gideyim bu kaynasın arkadaşlar makarnasını getireyim ondan sonra makarnasını da içine atalım Yemek evet, hazır olsun ağzını da kapatalım bir tane yeterli zaten bize. O gün mesela bilmemiş bir buçuk paket pişirmiş bayağı çok oluptu. Arttı. Makarna sıcakken yeniyor yoksa yenmiyor. arkadaşlar böyle böyle yazmışlar. Şey yapmışlar. Demiş o kadar para alıyor YouTube'dan. duyduğum kadarıyla güzel kazan. Güzel kazanma şöyle. Videoların izlenirse güzel kazanırsın. Videoların izlenmezse kazanamazsın zaten. Çünkü vergisi var bunun şeyin. Bir de vergi çıkarttılar mesela. Vergi ödeyeyim mecbur. Nasıl ödeyeceğim onu mecbur. 2 lira da kazansam devlet yeni şey çıkarttı. 2 lira da kazansam artık vergi ödeyeceksin yani. Herkes 2 lira da kazanan ödüyor. onlara kazanan da ödüyor. Onun için yetmiyor yani. Borcum var zaten benim bayağı. Onun için borcum için zaten en, en çok çalı da bu işe şey yaptım. Borcumu ödeyeyim de hayırlısıyla. yine. Kaç yere başvurdum. Olmadı ne yapayım. Ağzımı geri kapatıyorum arkadaşlar. Bunun altını biraz kısayım şöyle. Yavaş yavaş bitsin 400'e getirdim. Yavaş yavaş bitsin bu biliyorsunuz makarna nedir ne bir şey daha iyi oluyor. Bitsin. Mesela salata yaptı zaten. O da biraz sonra avcarlar. sofrada tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar makarnamız pişti. Valla var ya çok güzel oldu. Daha e, şeyin ha, sen yeni söndü. Şöyle tam bol soslu bizimkiler seviyor. Şöyle şu şekil. Makarnamız bu şekilde. Yemeği tabakları hazırladı. Salatayı hazırladı. Misafirimiz de içeride oturuyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.